Kalbinde iman yoksa o insan ölüdür. İnsanların çoğu ölü, kalpleri ölmüş, kafaları, gönülleri ölmüş. Tahsilli sanıyor kendisini. Seni küçük görüyor. İşte onların tahsili kadar tahsili elhamdülillah biz de gördük. Profesörlük mü al, bizde de var. Doktora mı al, bizde de var. Tahsil mi? Münevverlik mi? Al. Şimdi bize gık diyemiyorlar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Eskiden kendileri tahsilli, köylümüz tahsilsiz, yukarıdan efeleniyorlardı. Ben Sorbon'da tahsil yaptım diyordu, sus diyordu. E sen Sorbon'da tahsil yaptıysan ben de Amerika'da tahsil yaptım diyor karşısındaki. 5 vakit namazlı. Öyle insanlar var. Amerika'da bizim bir kardeşimiz gitti, hafız, profesör, hukuk hocası, Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun, üniversite kurmuşlar, üniversitenin rektörü olmuş. Hadi bakalım, kafircik gel bakalım buraya. Gel buraya. Bak bakalım bu adamın boyuna, senin boyunla nasıl, bununla güreşebilir misin? İngilizce biliyor, Fransızca biliyor, Almanca biliyor. Hukuk fakültesinden mezun, hukuk diploması da var. Arapça da biliyor, hafız da, dini de biliyor. Var mısın bununla güreşe? Bak bakalım senin boyunla nasıl? Sen cücesin, bak bu dev. Güreşebilir misin? Gık diyemez. Gık diyemiyor.